Tatlış tariflerden herkese merhaba. Bugünkü tatlımız revani. Ben revaniyi çok seviyorum. Ve bugün revani yapmak istedim ve bunu sizinle paylaşmak istedim. Bu güzel revaninin yapımına geçmeden önce ilk önce malzemelerimizi sıralayalım. Söyleyemedim. Önce malzemelerimizi sayalım. Hamurumuz için 1,5 su bardağı irmik, kabartma tozu, vanilya, bir limon kabuğu rendesi, un, 3 yumurta, 1 çay bardağı şeker, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağından bir parmak eksik süt. Bunlar hamurumuz için. Şerbetimiz için de 3 su bardağı şeker ve 4 su bardağı su. En sonunda da 3-4 damla limon damlatacağız. Şimdi ilk önce şerbetimizi yapacağız. Şöyle ocağımıza yapalım. Üzerine şimdi 3 su bardağı şekerimizi döküp üzerine 4 su bardağı suyumuzu ilave edelim. Şimdi şekerimizi eriyene kadar bunu karıştıralım. Kaynadıktan bir 3-4 dakika sonra 3-4 damla limon damlatacağız. Limon suyu damlatacağız. Ondan sonra da 10 dakika kaynatıp kısık ateşte kapatacağız ve soğumaya bırakacağız. Şöyle. Revaniyi <clears throat> limonlu yapanlar da var. Portakallı yapanlar da var. Ama ben limonlu tercih ediyorum. Siz limon yerine portakal da kullanabilirsiniz.
Şekerimiz eridi. Şimdi şerbetimizi kaynamaya bırakıyoruz. Kaynadıktan sonra 3-4 damla limon suyu damlatacağız. 10 dakika kısık ateşte kaynatıp altını kapatacağız ve soğumaya bırakacağız. Şimdi şerbetimiz burada kaynarken biz hamurumuzu yapmaya başlayalım. Şimdi öncelikle 3 tane yumurtamızı ve bir çay bardağı şekerimizi şöyle alalım. Şöyle güzelce çırpacağız bunları. Bu arada şerbetimiz kaynamaya başladı. Ben size şöyle şerbetimizi de göstereyim. Şöyle hemen bir kepçe yardımıyla. Şu an kaynıyor ve ben buna hemen altını kısıp altını kısıyoruz ve 3-4 damla limon suyu damlatacağım. Şöyle 3-4'ten biraz fazla oldu ama olsun. Bir 10 dakika böyle kısık ateşte kaynayacak. 10 dakika sonra bunun altını kapatacağım. Şimdi bir çay bardağı sıvı yağımızı ekleyelim. Şöyle bir su bardağından bir parmak eksik sütümüzü ilave edelim.
Limon kabuğumuz. Bir adet limon kabuğu rendeliyoruz. Yalnız limonları rendelerken beyaz kısımlarını rendelememeye dikkat edin. Orası acı oluyor. Şimdi 1,5 su bardağı irmiğimizi ilave ediyoruz. Şöyle güzelce karıştırdıktan sonra vanilya, ve bir su bardağı un. Ve son olarak da kabartma tozu. Şimdi bunu yağladığımız borcamımıza aktarıyoruz. Şimdi yağladığımız borcamımıza döküyoruz. Şöyle. Ve bunu pişmesi için şimdi fırınımıza atacağız. Revanimizi fırına atmadan önce şöyle şerbetimizi de göstermek istiyorum. Ben bunu birazcık daha kaynatacağım ve sonra altını kapatacağım. Revani çıkana kadar bu şerbetin soğuması gerekiyor çünkü. Birazcık daha kaynasın, ondan sonra kapatacağım. Şimdi revanimizi fırına atma zamanı geldi. Şöyle önce fırınımızı açalım.
Ben 180-200 derece arasında pişiriyorum. Siz normal keki kaç derecede pişiriyorsanız o derecede pişirin. Çünkü fırından fırına farklılık gösterebiliyor. Şimdi üstü kırmızı güzel bir revanimiz olacak. Bu arada revaniyi fırına attık. Ve ben artık şerbetimi kapatıyorum. O zaten durdukça koyulaşacak. Revanim çıkana kadar bunun soğuması gerekiyor. Ben şimdi bunun altını kapatıyorum. Revaninin pişmesini bekliyoruz. Ve revanimiz hazır. Şimdi şöyle kapatalım hemen. Şöyle çok yaklaşmayalım. Ben söyleyemedim. Alamadım da. Ben baktım buna bıçakla. Pişmiş mi pişmemiş mi diye. O yüzden size hemen hazır dedim. Şöyle kontrol edelim. Bakın bıçağa hiçbir şey gelmediği zaman bu pişmiştir. Şimdi ben bunu dilimleyeceğim, keseceğim ve ondan sonra şerbetini dökeceğim. Aralardan da şerbetini daha hızlı çeksin diye. Şimdi şerbetimizi dökelim. Tabii şerbetimiz soğudu zaten. Şöyle.
Size şimdi şerbeti biraz fazla gelmiş olabilir ama fazla değil. Çünkü içinde irmik olduğu için bu şerbeti tamamıyla çekecek. Yalnız biz şerbet dökerken üstü kızarmıştı. Oraları biraz kalktı ama olsun. Bakın hemen çekmeye başladı bile. Çok az bir şey daha şerbetimiz kaldı. Onu da şöyle hemen dökelim. Ve revanemizi şimdi şerbetini çekmeye bırakalım. Dediğim gibi şerbetini dökerken üstü kızarmıştı, oraları kalktı. Onlar için artık yapacak bir şey yok. Şimdi servis şerbetini çeksin, ondan sonra servis yapacağım. Evet, revanimiz şimdi suyunu, şerbetini çekti. Şöyle hemen ben tadına bakmak istiyorum. Ama tabii önce bakmadan önce siz üzerine antep fıstığı da koyabilirsiniz. Üzerine şimdi mavi haşhaş da konuluyor. Gerçi bu revani mavi haşhaşlısı da yapılıyor. O da çok lezzetli oluyor. Şimdi tadım zamanı. Bence revaniye limon daha çok yakışıyor. <clears throat> Ya da ben öyle seviyorum, bilmiyorum ama bence limonlu revani daha lezzetli. Mükemmel. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Yorum da yapabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.